Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum canım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Ay.
Komşu anne.
Komşu anne.
<laughs> Komşu anne.
Nasılsınız?
Allah'a hamdolsun.
İnci bebeği çok seviyoruz herhalde.
Evet.
Tatlım benim.
Seyhan Hanım'ı tanıdınız mı?
İnci bebek.
İnci bebek.
Evet.
Aa, çok teşekkür ederim. Ben Beşiğe bayıldım. Teşekkür ederim. Ayşe'cim güle güle. İyi günler. Belediye başkanım ziyaret. Güzel.
Çok güzel.
Güzel.
Evet evet.
Anne de çok beğendi, baba da. <laughs> Çok mutlu oldular.
Onu hanımefendiden satın aldım.
Dedim zaten, dedim ki Seyhan Hanım bunu özellikle
Ne?
İnci bebeği ziyarete geldi başkanımız. İnci bebeğimizi.
Sen İnci misin?
Oldu, görüşürüz.
İnci misin? Ha? İnci misin, Mercan mı? Benim adım İnci diye her an şey yapabilirim.
Bak kim bu? Kim bu? Kim bu beni kucağına alan, değil mi? Ay. Ay bak kim var, bak bak bak. İnci, senin adına bugün bir fidan diktik.
İnci evet, erken doğmasına rağmen büyüdü çok şükür.
Gel. Öyle mi? Ne kadar erken doğdu?
İki aya yakın.
Oo, oh, aferin kız sana. Vallahi bravo.
Güzel mücadeleci olduğu için.
Aferin sana. Vallahi evet.
Hanım, beşiği biz Tebem'de hanımefendinin eliyle aldık.
Onun selamlarını getirdik.
Onun selamını getirdik.
<laughs> Ha?
Sayın Cumhurbaşkanımızın işte
Evet, sana selam getirdik. Sana selam getirdik, evet.
Şu anda misafirleri var aslında, bir canlı bağlantı yapacaktık siz.
Evet. Yok. <laughs> Hiç değil.
Heyecanlıyım anne.
Aa, heyecanlı mısın?
Çok
Ha, pardon.
Ben de heyecanlıyım.
iyi, çok.
Çok özür dilerim. Tabii zaten ben anladım Selim'in öyle çok akıllı ve okulu çok sevecek bir çocuk olduğunu, o yüzden soruyorum.
Çok, çok.
Tabii çok heyecanlı. Bakayım neymiş?
Şurada bak.
Ta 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 tam.
Bir dakika.
Neymiş? Kelime oyunu. Okumayı öğrendiğinde Selimciğim.
Bak. Bakanım satranç takımı da.
Evet. Satrançı şimdi bile oynayabilir ama kelime oyununu okumaya söktükten sonra.
Şimdi Okumayı öğrendim.
Aferin. Adam her şeyi öğrenmiş. Biz neyi konuşuyoruz? Her şeyi öğrenmiş.
Mesleği bile seçmiş.
Arkeolojiyi yazarsın artık. Arkeolog yazarsın kelime oyununda, değil mi?
Sen.
Evet. Sayısal.
Sayısal.
Ne istiyorsun?
Ya eczacılık olabilir.
Ee, alacağım. O yüzden inşallah, inşallah konuşuruz, şey yaparız.
Müsaitim o zaman başka bir gün yemeğe davet ederim. Tamam, tamam oldu.
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım.
Hava sıcak ya, çok önemli.
<laughs> Hadi bir daha.
Yok şey için, ıslak o zaman problem oluyor.
Çak. Çak.
Ayakkabı ıslanınca önce sıcak oluyor, sonra
Hadi Allah'a emanet olun.